Dip Çizgi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Togan Karataş. Karşımda Orçun Onat Demiröz var. Anadolu Efes'in Olympiacos galibiyetini konuşacağız. Çok kritik bir galibiyet aldı Efes ve böylece galibiyet serisini uzatmış oldu ve evini de korumuş oldu. Karşılaşmanın detaylarını değerlendireceğiz. Efes'in neleri doğru yaptığını, neleri yanlış yaptığını konuşacağız. Galibiyetin nasıl geldiğini konuşacağız. Ama galiba önce Anadolu Efes'in 2018'de başlayan yürüyüşünde çok önemli bir rol alan Kruno Simon'dan bahsetmek gerekiyor. Bugün Kruno Simon'un forması emekli edildi arkadaşlar. Bu konunun detaylarını hafta sonu yeniden de değerlendireceğiz. Ancak Petar Naumoski'nin formasının yanına Simon'un da forması asılmış oldu bugün Sinan Erdem'de. Keza aynı şekilde Aydın Örs'ün de orada görseli asılmış şekilde diyelim. Tuncay Özilhan'ın elinden ödülünü de aldı. Simon'la ilgili kısa bir fikrini alayım Orçun. Hemen maçı değerlendirmeye başlayacağız. Efes Olympiakos'u devirmeyi başardı.
Çok büyük bir onur. Bence çok güzel ve yerinde bir hareket. Umarım bu hareket o Naumoski döneminden kalan diğer oyuncular içerisinde gerçekleşir. Onu da söylemek istiyorum. Yani Koraç Kupası'nı Türkiye'ye getirilen ilk kupayı kazanan oyuncular için de bu
Evet.
vuku bulur. Bunu dile getirmek isterim. Kruno, senin de dediğin gibi yani bu Efes dominasyonu, Efes baharını Avrupa'daki 4 yıldır devam eden ve 5. yılında da işte bu sezon kötü girseler de tekrar ritim bulan o Efes rüzgarını ilk estiren ve o eski kadrodan Ergin Ataman geldiği zaman o kadrodan kalan yegane oyunculardan biriydi. Bu takım için çok fazla emek sarf etti. Takımın oynadığı basketbol nezdinde 3. top yönlendirici olarak çok önemli katkılar verdi. Real Madrid serisinde en kritik şutu attı, takımı F4'e taşıdı. İlk şampiyonluktaki katkısı bence paha biçilemez. Çok önemli bir katkıydı. O yüzden Kruno bence karakter olarak, oyun olarak ve bir saha içi lideri, bir soyunma odası oyuncusu olarak formasını oraya asılmasını sonuna kadar hak etti.
Evet, bu konuyu yeniden konuşacağız. Benim farklı fikirlerim de var ama bir Malatyalı olarak da onu da ekleyeyim. <coughs> Anadolu Efes'in, pardon arkadaşlar, taraftarlarının gönlünde taht kurdu diyebiliriz. Evet, şimdi maça geçelim. Anadolu Efes çok zor geçmesi beklenen bir karşılaşmayı kazandı. Şu ana kadar ligin MVP'sinin Vezenkov olduğunu düşünürsek ve rakibin de takım düzenlerini ne kadar iyi kurguladığını makro anlamda düşünürsek çok zor geçmesi beklenen bir karşılaşmaydı ve Anadolu Efes'te Shane Larkin dönecek haberi çıkmasına rağmen dönemedi. Bununla birlikte Amath Mbaye de hastalığı nedeniyle yanlış hatırlamıyorsam bugün takımla birlikte değildi. Efes kritik 2 eksikle çıktı ve ilk yarı çok da iyi gitmedi aslında. Olympiakos'un oyunu oynandı. Ben senin fikirlerini almadan önce şunu sormak istiyorum. Aslında ilk yarı bir ara maçın hakkı 15 sayıydı. Yani Olympiakos oyununu o kadar iyi dikte ettirmişti ki Efes neredeyse hiçbir şey yapamıyordu kendi oyununa ilişkin ve süper yıldızların eline bakan, hadi bizi kurtar Clyburn, bizi kurtar Micic diye bağıran bir vücut dili vardı. Gerek Ergin Ataman'ın gerekse Anadolu Efes'i oyuncuların. İlk yarıdan başlayalım. Olympiakos'un 8 sayı üstünlüğüyle tamamlandı ilk yarı 41-33 şeklinde ve orada işler pek iyi gitmiyordu. Neleri doğru yaptı Olympiakos veya Efes neyi beceremedi'den bir başlayalım istersen ilk yarı özelinde.
Ya öncelikle şunu söyleyelim. Yani Olympiakos bu sezon ligin en iyi 3-4 hücum takımından biri. Yani bunu bir kere üstüne basa basa vurgulamak gerekiyor. Yani hücum verimliliği anlamında ligin şu an zirvesinde olan elit noktada olan takımlarından biri. Bence ilk yarıda da bunu gördük. Yani Efes orada Olympiakos'un kendi frekansında oynamasına izin verdi ki zaten maça da çok dağınık girdi. Yani Olympiakos orada 10-0 girdi maça ve Micic'in o dağınıklığı Efes hücumlarına anında yansıdı ve Efes orada yalpaladı. Şimdi şunu söylemek gerekiyor. Efes bir kere her şeyden önce, bunu ben her zaman dile getiriyorum, bir hücum takımı. Hücumda problemler baş gösterdiği zaman, hücumda yalpalama olduğu zaman ve hücumda işler iyi gitmediği zaman bu takımın savunma tarafına da yansıyor ve orada daha kırılgan bir Efes görmeye başlıyoruz. Yani hücumdaki temeller çalışmadığı zaman ve düzenler o aynı yoğunlukta devam etmediği zaman Efes burada problem yaşıyor ve Olympiakos maçı hakikaten bir kere iyi girdi ve Bartzokas orada bence maç hazırlığını iyi yapmış. Bartzokas'ı bence bu maç özelinde iki yarı olarak değerlendirmek gerekiyor. İkinci yarıdaki performansı korkunç.
Ama ilk yarıda Barcelona, önce şunu söyleyeyim.
Evet, galiba Orçun'un.
Anadolu Efes'e karşı yaptığı, hazırladığı matchup zone maçın başında direkt zaten bununla başladı. O matchup zone tuttu. Ve Efes orada hakikaten bocaladı. Top dağıtımında bocaladı. Ve ikinci çeyreğin başında yani Beaubois'nın stagger perde oyunları olmasaydı, yani Beaubois orada 2-3 tane çok kritik üçlük buldu ve oyunu tuttu. Oyunu tutan şutlardı onlar. Yani o perde oyunları üzerinden oynadığı şutlar Efes'in oyunda kalmasını sağlayan şutlardı. Orada eğer onlar girmeseydi, perimetreden o şutlar girmeseydi muhtemelen Olympiakos 10 üstü bir farkla, 12-13 veya 15 civarı bir farkla soyunma odasına gidecekti. Yani ilk yarının hakkı hakikaten Olympiakos lehine bir taraftaydı. Burada bence Olympiakos açısından değerlendirilmesi gereken şu: oyun üstünlüğünü bu kadar almışken, oyunu bu kadar domine ediyorken ve tempoyu kendi istediği şekilde çalıştırıyorken oradaki o marjı açamamak. Yani Efes açısından baktığımız zaman 8 sayıyla soyunma odasına gitmek önemli ki Efes ilk defa 4. çeyreğin başında öne geçebildi zaten oyunda. Yani bu da önemliydi. 3. çeyrek ve 4. çeyreği ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor ama ilk yarı Olympiakos'un istediği ve kendi temposu dikte edildi. Onu söyleyelim.
Evet, ben de şimdi notlarıma bakıyorum. Senin söylediklerine ek yapacağım. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyoruz. Ben yorumlarınızı da okuyorum bir yandan. Onlara da geleceğiz. Sloukas özelinde yorumlar var. <clears throat> Şimdi Vasilije Micic'in çok kötü başladığı bir karşılaşma. Yani Walkup'a elden verdiği top direkt Efes potasında sayı olarak sonuç buldu.
Hı hı.
Üstüne topu potaya atamadan bir 3 dakika falan geçirdi Efes. Bu Efes'in hiç alışkın olduğu bir şey değil ve dolayısıyla Olympiakos yarı saha oyununu çok daha rahat kurgulamaya başladı.
Evet.
Bir de Bartzokas'ın, yani Bartzokas gerçekten biraz garip koç. İyi bir takım kurmayı biliyor. Özellikle Yunan takımlarıyla, yani kendi vatandaşı olduğu ülke olması nedeniyle Yunan takımlarıyla çok iyi bir kimya tutturuyor. Maç önü hazırlığı da bence iyi bir koç ama maç içi hamleleri biraz muhafazakar. İlk yarıda Bartzokas'ın maç önü hamlesiyle götürebileceği bir ilk yarı izledik. Şimdi Vasilije Micic çok kötü başladıktan sonra Isaiah Taylor hemen girdi. Pek beklenmedik bir hamleydi. Ergin Ataman Micic'i kesti hemen.
Hı hı.
Ve McKissic'in bu arada şutunun olmadığını Erman Hoca da söyledi ama potaya gidişlerini dahi durduramadık. Şimdi <clears throat> McKissic biraz arkadaşlar kendini Tyler Dorsey seviyesinde gören bir oyuncu. O NBA'ye gitti ve hafta içi şöyle bir açıklaması vardı. NBA'deki takımlardan sonra en iyi takım biziz. Olympiakos dünyanın geri kalanının en iyisi diye. Bu biraz tabii abartılı bir açıklama ama Olympiakos'un belirli bir düzen çerçevesinde ligde çok iyi işler yaptığını söylemek gerekiyor. Burada Beaubois'nın sıralı perdeler, işte stagger dediğimiz sıralı perdelerden çıkan şutları önemli ama aslında ilk ateşi Clyburn yaktı. Yani Clyburn'un hücum durmuşken, takım hiçbir şey üretemezken birebir üzerinden bulduğu, yani isolation üzerinden bulduğu o bir tane üçlük bir tane de ayak çizgide bulduğu atış Efes'i aslında maçta tuttu ve farkın açılmasını engelledi. Bu Efes'in ilk yarıdaki asıl sorununu aslında bize gösteriyor. Hücum çeşitliliği çok dardı Efes'in. Yani neredeyse tek top üzerinden, tek bir aksiyon üzerinden, Micic'in tek pası ya da Clyburn'un forvette alıp içeriye vurduğu bir oyun üzerinden skor bulmaya çalıştı Efes.
Evet.
Şimdi Efes'in son birkaç haftadaki maçlarını bir bütün olarak analiz edersek, yani İtalya deplasmanını, Barcelona maçını falan analiz edersek, üçlük bulmaya başladığında kazanıyor şeklinde basit bir algoritma ya da basit bir korelasyon bulup kurabilirsiniz ama onu birazcık daha şöyle detaylandırabiliriz. Efes'in üçlük bulduğu sekanslar hangi sekanslar? Efes topu penetrecinin içeriye girip dışarıya çıkarttıktan sonra ikinci, üçüncü pas üzerinden hücum ettiğinde daha iyi şut atabilen bir takım. Aslında bu dünyadaki birçok basketbol takımı için öyle. James Harden'ınız falan yoksa elinizde, tepede isolation step back, geriye çekilerek atış atacak bir oyuncunuz yoksa, evet, Philadelphia <laughs> sweatshirt'ün <laughs> de güzel bu arada. Bunu pas üzerinden yapmanız gerekiyor. İlk yarıda Olympiakos'un hücumları ortalama 3-4 pas üzerinden dönerken Efes 1 pas üzerinden, tek aksiyon üzerinden ya da 0 pasla hücum bitiriyordu. Bu da Ergin Ataman'ın arayışlara gitmesine neden oldu ve nitekim bir yere Dunston Pleiss ikilisini gördük. Mbaye yokken Polonara'ya güvenmedi mesela. Polonara meselesine geçeceğim ama ikinci yarıda neler olduğuya geçmeden önce şunu da ekleyelim. Anadolu Efes'in arkadaşlar maçta kalmasını sağlayan şey sadece süper yıldızları değil. Evet, Efes çok yetenekli bir takım, doğru, ama Efes'in çok az top kaybeden bir takım olduğunu da söylemek gerekiyor. İlk yarıda çok top kaybetti Efes. İlk çeyrekte daha doğrusu hemen fark açıldı ama ardından baktığımız zaman Efes top kayıplarını minimize etmeyi başardı. Efes'in dominasyonunu sağlayan unsurlardan biri de buydu aslında. Efes topu potaya atmayı başaran bir takımdı. Şimdi ikinci yarıya gelelim. 15 sayı olması gereken...
Ben orada bir parantez açayım mı?
Buyursunlar, senin dinliyorum.
Hatta yani ilk yarı üzerinde şunu söyleyeyim. Ben bunu notlarıma yazmışım Togan. O top kaybı meselesi ve aslında verimlilik önemli. Olympiakos ilk yarı pir olarak 53-32 önde kapattı. Yani Efes hakikaten aslına baktığın zaman çok verimsiz bir ilk yarı oynadı ve bu verimsiz ilk yarıya rağmen 8 sayıda geriye gitmek maçın kazanılması açısından çok kritikti. Yani o geri gelme harekatı açısından önemliydi. Bunu söylemek gerekiyor. Bir de o asist top kaybı oranına şunu söyleyeyim. Efes ilk yarı sadece 6 asist yaptı. Buna karşılık 6 top kaybı yaptı. Olympiakos'un ligin en iyi asist yapan ikinci takımı olduğunu vurgulayayım. Ve Olympiakos'un ilk yarıyı 11 asist 5 top kaybı gibi çok ideal, çok iyi bir top kaybı ve asist oranıyla kapattığını da söyleyeyim. Yani orada aslında hakikaten Her şey Bartzokas'ın istediği gibi gitti. Yani ilk yarı gerçekten Olympiakos'un istediği oldu ama fark açılmadı.
Evet. Evet, ikinci yarı, bu arada arkadaşlar sorularınızı tek tek not aldım, değerlendireceğiz. İkinci yarıya geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Efes ilk faul atışını ilk yarının bitimine 2 dakika 50 saniye kala Vasilije Micic ile buldu. Bunu da hatırlayalım.
Evet.
Efes o meşhur deliciliğini, boyalı alana girerek hücum etme alışkanlığını ancak ikinci çeyreğin son 5 dakikasında falan uygulamaya başladı ve dominant bir Olympiakos aslında çok daha farklı bir şekilde soyunma odasına girebilirdi. İkinci yarıda 41-33'ün ardından Efes yavaş yavaş yakaladı. Ara ara böyle saman alevi gibi parladığı anlar var ama daha sonra da maçı koparmayı bildi. Tabii burada herhalde maça kötü başlamasına rağmen neredeyse triple double yapan neredeyse Vasilije Micic, Rodrigue Beaubois ve tabii ki maçın hemen hemen her dakikasında sorumluluk alan Will Clyburn'un önemi aşikar diyelim. Ben bir istatistik vererek sana dönmek istiyorum.
Hı hı.
Will Clyburn ve Vasilije Micic aynı anda sahadayken Efes 48-31 önde. Öbür taraftan Olympiakos adına da bu sezon mesela bir Barcelona maçı hatırlıyorum Larentzakis'in. Larentzakis ile Alec Peters'ın sahada olduğu dakikalarda Olympiakos'un ne kadar verimli oynadığını söyleyebiliriz. İkinci yarıda aslında herhalde şunu söylemek gerekiyor. Teşekkürler Bartzokas ve teşekkürler Anadolu Efes'in çabalayan oyuncuları. Sen ne dersin?
Ya şimdi bu senin verdiğin yani o oran çok önemli. Yani o 48-31'lik Micic ve Clyburn dominasyonu ki sezon başından beri aslında bu ikili Shane Larkin'in yokluğunda makine açıyorlar ki işte biz geçen programımızda Clyburn'un insanüstü performansını da rakamlarla dile getirdik. Yani son 5 maç performansı 23 sayı falan yani. Hani Clyburn şu an azman gibi oynuyor yani ve orada tek başına lokomotif gibi taşıyor. Bu maçta da Micic ve Clyburn dominasyonu gene kendisini hissettirdi ama Efes'in oyununda o üçüncü top yönlendiriciyi bulmak, onu oyuna sokmak ve o skoreri, o eşlikçiyi oyunun içerisine katmak çok önemli. Bu maçta da bir kere bunu yaptı Efes. Yani orada evet Micic ve Clyburn dağıtmaya devam etti. Oyunu Efes'e getirdi, çalıştı. Ama orada Beaubois'nın işte yani oyuna kattığı, bence bu maçın kilit oyuncusu, kritik faktörü Beaubois'ydı. Oradaki o 19 sayılık katkısı ve bunu çok yüzdeli bir şekilde yapması. Yani 6'da 5 üçlük de oynadı Beaubois bugün. Ve hani Efes geçen hafta Bologna'yı yenerken ikinci yarıda 8 tane üçlük bulmuştu Bologna'ya karşı ve o perimetredeki oranı Efes'e kazandırmıştı maçı. Bugün de benzer bir şey oldu. Yani Efes bugün de ikinci yarıda 10 tane üçlük buldu. Yani bunun altını çizelim. Yani çok yüzdeli bir Efes performansı izledik. Yani maçı hemen söyleyeyim. 30'da 15 ile tamamladı. Yani 30'da 15 mükemmel bir oran perimetreden. %50 ile attı. Bu tabii bunun üçte birinin sadece Beaubois'dan gelmesi de aslında Beaubois'nın ne kadar önemli bir şutör, ne kadar özel bir şutör olduğunu da göstergesi. Geçen hafta Bologna maçıyla dönmüştü. Bu hafta üstüne koydu ve Efes orada o üçlüsünü buldu. Zaten yani skor olarak da baktığımız zaman hani Beaubois'dan gelen 19 sayının yanında Will Clyburn 24 sayıyla gene o yani hani şu an gerçekten LeBron James performansı gösteriyor EuroLeague bazında. <laughs> Euroleague'e uyarladığımız zaman ve Micic'in de 18 sayısı zaten Efes'in gene 80'lere gitmesini ve 80'i aşmasını sağladı. Burada bence önemli olan şey Olympiakos'un ikinci yarıdaki çöküşü. Oyun olarak bir kere burada Bartzokas'ı ayrı değerlendirelim ama Efes bu ligin en iyi hücum takımlarından birisine ortalama 85 sayı bulan maç başına takımını 71 sayıda tuttu. Ve ikinci yarı Efes'in yediği sayı iki çeyrekte toplamda 30. Yani bunu bence önemli olarak altını çizerek vurgulamak lazım. Yani orada Olympiakos gibi bir hücum takımından 71 sayı yemek çok önemli. İkinci yarıdaki savunma sertliği ve dozajı çok önemli. Bir de ikinci yarıda Efes senin de aslında bahsettiğin o uyumlanmayı sağladı. Penetre pası, Olympiakos'un bu maçta uyguladığı o match-up zone temelli savunmayı ikinci yarıda bir kere iyi deldi. Adapte oldu ve Micic orada aslında bu ligin esas MVP'sini, yani Vezenkov şu ana kadar MVP performansı gösteriyor da Micic F4'lerin MVP'si ve Efes'in iki şampiyonluğunda F4'lerdeki o F4 MVP'si oyununu dördüncü çeyrekte özellikle gösterdi. O penetre pası, o köşeler, yani Efes bir kere dördüncü çeyrekte çok iyi hücum etti. O tepede delip topu, o oyunu geometrik şekilde açarak topu köşelere çok iyi taşıdı. Yani en az 3-4 tane çok iyi hücum pozisyonu var. Yani alıp izlenip aktarılacak. Yani Beaubois'nın o köşe şutları, Clyburn'un mesela bir köşe şutu. Bunlar Efes düzenlerinde çok önemli. Bunlar geldiği için de Efes orada kendi özgüvenine ve kendi konfor alanını buldu ve maçı da kazanmayı bildi. Şunu söylemek lazım. Bunu yapmak kolay değil. Yani Olympiakos'u bu şekilde yenmek kolay değil. Bu arada yanıltmasın, Efes çok yetenekli bir takım olduğu için oyun bu şekilde gitti. Ve Efes geriden gelip öne geçip dördüncü çeyrekte maçı kazanmayı bildi. Yani Efes Ligin bu anlamda belki de en yetenekli takımı ki Larkin yok henüz. O süperstar farkıyla bugün bu maçı kazandı. Bunun altını çizmek lazım. O elleri çok iyi buldu. O winner elleri çok iyi buldu ve ölüm takviminden hakikaten 4 maç kazanarak, yani çok zor bir takvimde Barcelona maçıyla başlayan 4 maçlık kazanma serisi EuroLeague'de Efes adına da çok önemli bir karakter. Yani en zor anda takım şaha kalktı ki daha Larkin eklenmedi bu takıma.
Evet, bu dediklerine şöyle bir şey de ekleyelim. Bir ara mesela Pleiss'tan istediği şutları bulamayınca Zizic'e dönmek zorunda kaldı. Brian Dunstan denedi. Zaten Polonara neredeyse hiçbir şey vermiyor. Efes pivotlarından istediklerini alamazken 2-4 numarasından biri sakat durumda takımı yalnız bırakmışken diğer 4 numarası neredeyse hiçbir şey vermediği bir maçta kısalarıyla maçı kazanmayı başardı. Bu gerçekten Efes'in kısalarının ne kadar yetenekli oyuncular olduğunu gösteriyor. Efes gibi takımlara karşı hata yapma lüksünüz pek yok. Sizi çok çabuk cezalandırıyorlar. Yani Anadolu Efes özellikle son 4 senedir bunu çok iyi gösterdi. Herhangi bir anında maçın kontrolü kaybettiğiniz zaman 2 dakikada, 3 dakikada sizi yakalayabilir Efes veya 10 sayıyla öne geçebilir dengedeki bir maçta.
Abi
Dolayısıyla evet.
yani Micic 18 sayı, 9 rebound, 9 asist. Yani bayağı Bodrego performansı bu. Bunu söyleyelim yani.
Evet ve bunu pek de göstermedi yani. Şimdi baktığımız zaman hani bu maçı izleyenler istatistiklere bakmasa Micic 18-9-9 yaptı mı yaptı diye düşünmezler herhalde. Bu bağlamda Efes'in yetenekli takım olması elbette maçın belirli ölçülerde kopmasını engelledi ama ikinci yarıda şunu da ekleyelim ve birazcık soruları da almak istiyorum burada. Bartzokas'ın Fall'u blok bir 15 dakika oynatması, beşlerinden vazgeçmemesi, takımı çok yorması ve Kostas Sloukas'ın da bence aslında dakikalarını biraz kötü yönetmesi Efes'in ekmeğine yağ sürdü diyebiliriz.
Evet.
Çünkü şu ana kadar Sloukas bu ligin en iyi 6. adamı konumunda. Herhalde açık ara öyledir diye tahmin ediyorum ben. Yani ben bugün bir oy olsa ve benim oy verme hakkım olsa 6. adam olarak Sloukas'a veririm. Ama baktığımızda Kostas Sloukas'ın sahada olduğu dakikalarda ne oynadığı bilinen bir takım aslında Olympiakos. Pick and roll üzerinden oynuyor veya Vezenkov'la pop out oyunu oynuyorlar dışarıya çekilerek. Dolayısıyla Fall'u beslemesi için aslında sahada Sloukas. Ama Sloukas'ın şöyle bir defekti de var. Sloukas Micic kadar güçlü veya Micic kadar net adımlayarak potaya gidebilen bir guard değil. Yani o orta mesafe şutunu atmayı seven ya da pota altına dolanıp terse cross pas çıkarmayı seven bir guard. Dolayısıyla onu da yapabilecekleri sınırlı. Evet, ben şimdi biraz sorular üzerine ilerlemek istiyorum. Daha doğrusu yorumlar üzerinden. Esat Demir, Fenerbahçe'nin Bogdanovic sonrası Sloukas'la yıllarca yıllarca tepede kalmaya devam etmesi inanılmaz bir olaymış. Maçı bize hediye etti 21 saniye elinde top tutarak. Evet, ilk yarıdaki Micic gibiydi bir ara Sloukas. Çok verimsizdi.
Sloukas iyi oyuncu ama yetenekleri kısıtlı, bir türlü ilerleyemedi. Fener'den ayrılması mantıklıydı demiş Mehmet S. Sloukas arkadaşlar atletik bir oyuncu değil. Yani bence en iyi şekilde kullanılıyor Olympiakos'ta. 6. adam olarak bence kariyeri böyle ilerlemeli.
Ya şunu söyleyelim Togan, ben bunu belirtmek isterim. Bence Bartzokas Sloukas'ı Obradovic'ten bile iyi kullanıyor. Olympiakos'un geçen sezon F4 yapmasında Sloukas'ın katkısı çok fazla. Sloukas'ı senin de söylediğin gibi bench'ten getirerek 6.
Evet.
Adam olarak kullanması çok önemli bir koç hamlesi ve geçen sezon ligin en iyi 6. adamıydı Sloukas. Yani şu anda da öyle bu arada. Ama ya Sloukas'ı 20 dakikadan fazla oyunda tutmaya başladığınız zaman orada erimeye başlıyor Sloukas. Bu maçta zaten eksi 11 yazdırdı. Ve bir tane daha bir şey eklemek istiyorum. O Mustafa Fall'la ilgili hazır sen bahsediyorken onu da söyleyeyim, aklıma geldi. Mustafa Fall da keza 29 dakika, 30 dakika oyunda kalabilecek bir oyuncu değil. Bartzokas maalesef orada aslında ikinci yarı çok kötü yönetti derken bunu kastetmek istiyorum. Orada çok ezber şekilde kendi ezberini bozmadan Fall'u fazlaca oyunda tuttu ve Fall'un da oyunda kaldığı dakikalar direkt Efes'e artı olarak döndü. Orada Ergin Ataman Zizic Fall eşleşmesini iyi buldu ve Fall'un özellikle savunmadaki ağır ayaklarına Micic üzerinden ve kısaları üzerinden iyi hücum etti.
Evet.
Efes bu cezayı ikinci yarıda çok iyi kesti ve Fall bu maçı eksi 15'te kapattı. Bu eksi 15 Fall'un bu sezonki en kötü bu arada reytingi. Yani bunu da belirtmek isterim.
Evet.
Yani Sloukas ve Fall direkt aslında Efes'e bugün yazdılar.
Evet, artı eksi de eksi 15'le kapattı Fall. Bununla birlikte 3. çeyrekte Vezenkov'un 2 tane üçlüğü olmasa, biri tepeden, biri de sağ forvetten, sağ dipten özür diliyorum. Aslında maç çok daha erken dönebilirdi. Sorulara devam edeceğim izninle.
Evet.